Selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Allah hepinizin gönlüne inşirah versin inşallah Rahman. Zor ve sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Allah ölenlerimize rahmet versin. Onları şefkatiyle, merhametiyle muamele etsin. Yaralılarımıza da en kısa zamanda acil şifalar, enkaz altında özellikle kardeşlerimizin de bir an önce sağ salim kurtarılmasını temenni ediyoruz. Çünkü gerçekten çok zordur. Yani annen, baban, evladın, ciğerparen yıkıntının altında bir an önce ulaşmak istiyorsun. Umutla ve sabırla bekliyorsun. Allah onlara da kolaylıklar versin. Efendim, canhıraş yurdun değişik yerlerinden, dünyanın değişik yerlerinden yardıma koşan o yardım görevlilerinin de Allah cümlesini hidayet versin. Onları da şefkatiyle, rahmetiyle muamele etsin. Arkadaşlar, bugünler bir ve beraber olacağımız, kenetleneceğimiz, kader birliği, keder birliği yapacağımız günler. Bela ve musibetler bizi birbirimize kenetliyor. Keşke daha önceden birbirimizi didişmekten vazgeçsek ama maalesef insanoğlunun böyle bir zafiyeti var. İlla ki bela gelecek, illaki musibet, illaki hastalık gelecek ki bizim kalbimiz yumuşayacak. Felaketler birbirimizi bizi kenetliyor. Elhamdülillah. Bu çok güzel bir duygu. Ne güzel Türkiye'nin değişik yerlerinden kardeşlerimiz bütün imkanlarını o bölgeye seferber etmeye çalışıyorlar. Ancak yıkım gerçekten çok büyük. Gerçekten çok büyük. Yani evet, zaman zaman sabırlarımız taşıyor ama yani e, devletin on bin tane yıkılmış bina, hepsini aynı anda başına birer tane profesyonel ekip, yani bu dünyanın hiçbir yerinde hiç kimsenin e, becerebileceği bir şey değil. Onun için aman ha sabredelim. Aman ha birbirimize düşmeyelim. Aman ha insanlığımızdan sıyrılmayalım. Bir ve beraber olalım. Ne diyor bu e, Mehmet Akif Ersoy'umuz var biliyorsunuz. Onun çok güzel bir şiiri vardır. Şiirinin bir bölümü vardır. Değil mi? Cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Cephemiz sarsılmasın. Allah kalplerimizi bir ve beraber etsin. Hepimiz toptan Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım, bir ve beraber olalım İnşallah Rahman. Bu dünya bir eğitim alanı. İmtihan dünyası diyoruz. Biz bu dünyada cennete uygun hale getiriliyoruz. Cennete intibak kursudur bu alem inşallah Rahman. Onun için asla ve kata başımıza gelen bela ve musibetlerden dolayı Efendim şikayetçi içinde olmayalım, şükredici olalım. Çünkü bu dünyayı Cenab-ı Allah Mülk suresinde nasıl ifade ediyor? Kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Mülk elinde bulunan Allah ne yücedir. O her şeye güç yetirendir. O amel bakımından hanginizin daha iyi olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Evet, evimiz diyoruz, arabamız diyoruz ama başka ayet ne diyor? Yerlerde ve göklerde ne varsa hepsi O'nundur diyor. Mülkün sahibi kim? Cenab-ı Allah. Malikil mülk. Varis kim? Cenab-ı Allah. Biz bu dünyada bir yolcu gibi olacağız inşallah Rahman. Hangimiz en asil davranışı, en güzel davranışı ortaya koyacağımızı e, sınamak için Cenab-ı Allah ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Ve yine bir başka ayet celle Bakara suresi yüz elli beş yüz elli altı. Kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Andolsun ki sizi biraz korku, açlıkla, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. <clears throat> Onlar başlarına bir musibet geldiğinde doğrusu biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz ona döneceğiz derler. Bizler bu hani inna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetini hep cenazelerimizin peşinde söylüyoruz. Oysa bu ayet ne zaman söylenecekmiş? Başlarına bir bela, bir musibet geldiğinde. Bugün başımıza bir bela, bir musibet geldi mi? Geldi elhamdülillah. Rabbim her şeyi hayırla, hikmetle yaratır. Allah diyor ki yemin ediyor. Yani Allah yani o la yüseldir. O yaptığından sorulacak değildir. Bir hikmete binaen yapar. Andolsun biz sizi biraz korku, açlıkla, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele. Onlar başlarına bir bela, bir musibet geldiğinde biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz ona döneceğiz. Hani şair diyor ya, veren de o, alan da nedir senden gidecek? Telaşını görenler can senin zannedecek. Evet, veren de o, alan da nedir senden gidecek? Telaşını görenler can senin zannedecek. Sevgili arkadaşlar, sadece dünya hayatından ibaret hayatı zannedersek, hayatı dünya hayatından zannedersek deriz ki vay işte eğitimi yarım kaldı, efendim daha çocuğu yetim kaldı, daha evini yeni yaptırdıydı, daha arabasını, taksidi bile bitmemişti. Oysa ölüm ne uzak bize, ölüm ne yakın bize, ölümsüzlüğü tattık. Ölüm ne yapsın bize? Bu çerçeveden bakarsak Sonsuzluğa kilitlenirsek, yani şimdi ölen bir insan için biz diyoruz ki aa, bitti diyoruz. Hayır, ölüm bitiş falan değil arkadaşlar. Ölüm perdenin öbür tarafına geçer. Şimdi mesela sen diyelim ki deprem bölgesindesin, mümin muttakisin, ölüm geldi, betonların altında güya can verdin. O an nasıldır biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Azrail aleyhisselam gelir. Ey der nimet kulum, ey Yakup kulum, ey Hasan kulum, ey Meryem kulum. Meryem, efendim Azrail aleyhisselam, ey Meryem, ey Yakup, ey Ali, ay ey Muhammed, seni Rabbine götürmeye geldim. Selam verir. Eğer selamla geldiyse hiç sonundan korkmayın. Hiç sonundan korkmayın. Orada depremde ölenler vildan olarak cennet bahçelerinin mis kokulu reyhanları olurlar. Hiç onlardan dolayı endişe etmeyin. Yani ne oldu? Dünyada biten bir şey yok ki. Sen sonsuzluğa kilitlenmişsin. Bu meşakkatli alemden çıkmışsın. Eğer e, malın gitti, canın kurtulduysa malın da tasadduk olmuştur inşallah Rahman. Onun için biz sonsuz hayatın yanında bu hayatı e, görürsek o zaman hiçbir şey üzülmeyiz. Ama sadece dünya hayatı var. Dünyada işte mal kazanılacak, yaşlanacak, ölünecek dersek o zaman bizim içimizi acıtır. Ama biz müminiz. Bu dünya hak ve batılın mücadele meydanı. Biz bu dünyada eğitiliyoruz. İnşallahurrahman. Sanılmasın ki Allah Deccal'i, şeytanı yarattı da haşa kontrolden çıktı. Gücün tamamı Cenab-ı Hakk'a aittir. Biz inşallah Rahman bu yaşadığımız depremi hak batıl mücadelesi açısından değerlendireceğiz. Niye efendim e, Türkiye e, hedef gösteriliyor? Bunu ifade etmeye çalışacağız. Bununla ilgili ikinci videomda inşallah bununla devam edelim. Bu videomuzda yani öncelikle olan her şeyi, hani gökten yağan her şeyi biz neyle karşılarız? Sabırla, metanetle karşılarız. Ya Rabbi sen bilirsin. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin. Ela ya'lem men halak diyor. Yaradan bilmez mi? Yaradan her şeyin en iyisini bilir. Allah bizi terbiye etmek, eğitmek istiyor olabilir. Ve bizler kuluz. Allah'ın fermanına boyun bükeriz. Ya Rabbi ilmimizi artır, teslimiyetimizi artır ve olayın perde arkasını bize göster deriz İnşallah Rahman. İkinci videomuzda, çünkü onar dakikadan daha uzun video çekmek düşünmüyorum. İkinci videomuzda da efendim hak batıl mücadelesi açısından efendim e, Türkiye'nin durumunu izah edeceğim inşallahurrahman.